Alo. Ben tekrar hüptiriyi döktüm. Unutup sonra koştum. Al, aldım sütü ama. Sonra güzelce bir çalkalayalım mı bunu? Tövbe estağfurullah diyorum. Ben hep açmadan çünkü bir daha şey oldu. Heh, olmadı. Oldu mu oldu mu? Heh, olmamış. Şu şekilde hüptiriğin tam üstünü kapatacak kadar döktüm sütümüzü. Şimdi buzdolabımıza koyacağız. Allah'ım bir dakika. Tamam. Koyuyoruz. Bu son hüptürüğümde. Bu sefer tatlı kaşığı aldım. Tatlı kaşığıyla karıştırıyorum. Pembe rengini alana kadar. Oldu. Şimdi ilk önce anneanneyi tattıracağız. Hadi bırak telefonu suramaz. Ye. Ay. Hadi anne çabuk ol.
Aa, bu güzel olmuş.
Tatmadım. Güzel mi sence?